Alo.
Alo, Asya Çelikbaş'la mı görüşüyorum?
Evet benim ama hiç müsait değilim eğer işle ilgili arıyorsanız.
Hayır, işle ilgili aramıyorum Asya Hanım. Yardımınıza ihtiyacım var.
Yardımıma mı? Siz kimsiniz?
Geldiğin için teşekkürler. Suzan ben. Emin ol ben de senin kadar şaşırıyorum adıma. Ama kızamıyorum da ona. Çünkü o hep çok iyi bir baba oldu. Doktorlar az zamanımız kaldığını söyledi. O ölüm fikriyle barıştı. Ama ben barışamıyorum. Benim onunla daha fazla zamana ihtiyacım var. Asya, ben babasız kalmaya hazır değilim. Bana yardım et. Lütfen.
Ben ne yapabilirim ki?
Yurt dışında şansı var diyorlar. Son şansı olabilir ama gitmiyor. Tolga ile geçireceği birkaç ay yüzünden kendi canından vazgeçiyor. Tolga ile konuş. Onu ikna et. Affettim derse babam yurt dışına gider. Lütfen Asya.
Ben bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Biz Tolga'yla ayrıldık. Her şey bu kadar sıcak ve gerginken ya nasıl yapabilirim ki?
Bak. Bak her şeyi yaparım. Lütfen onun son şansını elinden almasına izin verme.